Oo, üzüldüm. Ama ben böyle her ayrılıkta üzülemem. Üzülürsem problem çıkar.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Altay bölgesinde o kadar keyifli yerler var ki yani bir kafede falan durmanıza gerek yok. Böyle su kenarında istediğim her yerde durabiliyorum. Şöyle kalabalık bir yer gördüm. Ne olduğunu acayip merak ettim. Koş ağaca geldik. Az önce bir sandviç aldım. Dedim ki Gülşah küçük bir mola ver. Kimseler yok şu anda burada. Geldik sınıra. Ay hadi bakalım. Ne yapacağım?